Arkadaşlar merhaba. Bugün İsmet amcamın cihazını inceliyoruz. İsmet amcam çok güzel bir mantıkla iki tane e, aynı bisikletten alıp birleştirdi. Çift bataryalı, çift çekerli bir makine yaptı.
Çift beyin.
E, çift beyin, hani her şey var. Çift ekran, çift e, sensör. Ama burada tek gaz koluyla ikisini yapıyor. Rica etsem bir gaza basar mısın? Şu şekilde göstereyim. Bakın iki teker de dönüyor. Bırak sen. Frene bas.
İstersen tek de döner.
Aha. Buradan hangisini istiyorsanız o şekilde yapıyor. İsmet amcam kendine göre bir cihaz yaptı. Yani bu işte arkadaşlar diyor hani ön tarafa motor takalım falan, eyvallah. Ondan eyvallah da İsmet amcam kendisi yapmak istedi. Sıfırdan e, gayet güzel bir işçilik çıkartmış. Yaparken bayağı uğraştı. Gerçekten ben e, bizzat şahidim ona. Hasan Usta'nın oraya defalarca gelip gitti. Bir sürü şeyler öğrenmeye başladı. Buradan başlayalım. Ön tarafta neler var diye göstermeye başlayalım. Burada <laughs> bu kendini ve arkasını görmek için aslında şöyle uzaktan gösterirsek, hani bu kendini görmek için ve yandan ufak tefek şeyleri görmek için kullanıyor İsmet amcam bunu. Bu da yanında bir ayna daha var. Ee, buradan normal standart aynalardan. Buraya orijinal zaten gaz e, korna ve lamba şeyini takmış.
Korna da fenaymış.
E, korna da güzel. İsmet amcam buraya takımlarını asmak için böyle bir şey yapmış. Buradan çıkıyor, adalara gidiyor, öyle turlar yapıyor.
Evet.
İsmet amcam, e, daha büyük bir makine takmak yerine neden böyle bir şey tercih ettin?
Ya ben şimdi bunu portatif portatif he, e, portatif olsun diye ben bunu ufak makine istiyorum ben.
Şöyle alalım, bisikleti yanına alalım seni. Şaheserinle birleştireyim. Ama gerçekten çok ufak bir makine.
Evet. Ben öyle daha ufak olsa daha iyi.
Oh.
Benim için. Evet.
Ama zor, sen zaten boyuna uygun bir şey yapmışsın. Boyun kısa.
Yani hayır, ben şimdi ben bunu alıyorum, evin salonuna koyuyorum.
O kadar.
Tabii.
Valla yenge iyi kızmıyor.
Yok canım, niye kızsın ki?
Ee, senin bir ufak bir zaten bir hobin var. Buna da müsaade ediyor sağ olsun.
Evet.
Buradan yengemize selam söyleyelim.
Evet. Aleykümselam.
İsmet amcam, bunun arkasında ne vardır burada?
Orada bagaj.
Ha, bagaj boş. Ha.
He, boş. İstediğim her, herhangi bir şeyi koyuyorum ona.
O böyle değişik, sanki içine bakınca böyle e, onun içinde böyle bir şey daha çıkacakmış gibi duruyor bana.
Yok.
Beyinleri nerede amcam?
Beyinler kutunun içinde, her şey burada.
Oo, gerçekten güzel bir tasarım yapmışsın.
Evet, her şey orada.
Saklamış, güzel saklamışsın ya.
Hepsi orada.
Ve dışarıdan baktığında sanki orijinalmiş gibi duruyor.
Evet.
Gerçekten çok e, iyi bir işçilik çıkartmışsın.
Evet.
Peki amcam, çamur sıçratma var mı bunda?
Efendim?
Çamur sıçratıyor mu?
Yok yok yok.
Yani çamurlukları yeterli.
Yeterli.
Pedal destek kullanıyor musun? Tek vitesli bu.
Pedal destek istesem kullanıyorum tabii.
Yok, ihtiyaç duyuyor musun? Çekişe göre kullanıyorum.
Yok. Yok, duymuyorum.
Ee, peki yedi amper mi vardı üzerinde? yedi yedi ona.
Yedi buçuk, yedi buçuk, on beş.
on beş amper.
Yedi onda sekiz.
Hmm. Peki Hüseyin amcam şey var mı? Ee, menzilini deneme fırsatın oldu mu hiç?
Ya menzilini deneme fırsatım olmadı da.
Aşağı yukarı yaptığın maksimum yol nedir peki, onu sorayım.
Yani e, tahminim benim elli kilometre.
elli kilometre.
Evet.
Ciddi bir rakam.
Tabii canım, yirmi beş, yirmi beş, elli.
Ve tekerler küçük olduğu için e, çekişi de daha fazla olacaktır.
Evet, evet, fırlıyor.
Evet, yani çünkü ufak bir test yapacağım biraz sonra. Bakalım neler yapacak. Eğer Hüseyin amcam müsaade ederse bir denemek isterim.
Evet, evet. Şöyle bir dene bakalım.
Valla benim altımda nasıl duruyor bilmiyorum.
Bak şimdi. Şimdi bak.
Muhtemelen çok komik duruyordur.
Bak. Yok canım. Bak şimdi bak.
Saplanmış gibi duruyor değil mi?
Şimdi bak.
Buradan işte.
Ya ikisini üçe al.
Bir bakalım ne, neler yapıyor. Hüseyin şöyle yandan çekersen
Bir bak bakayım şöyle.
Bir sıfırdan yüzünü test edelim abi.
beni <laughs> sıfırdan benim yüzümü test et.
Bir bak bakalım.
Abi Bismillah dedim yani gaz kolu nerede lan? Ha burada. Ha. Ya hak. <laughs> Güzel çekiyor ama. Abi.
Dip gaz yap abi.
Sana şöyle çok güzel gidiyor ha. Oha, bastıkça gidiyor.
Ya. Uçak bak, fren lambası da var. Makine çok kuvvetli.
Abi kuvvetli, döndükten sonra gaza bastım. Ben yük arkada ya. Ön teker pati çekti ya.
Evet, hiç anlamaz.
<laughs> Ya ben şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok kısa bir dönüş mesafesi var. Bizimkilerde hani ayağımıza çarpıyor ve bisiklet büyük olduğundan dolayı dönüş çapı uzun. Ama bunda bakarsanız şu kadar bir alanda dönebiliyorsunuz.
Ve fırlıyor makine değil mi altından?
Ve hani fırlıyor ya. Gerçekten fırlıyor. Hani <laughs> ya az çok hani e, anlayabiliyorsunuzdur kameradan nasıl bir şey olduğunu ama dönüş çapı çok güzel. Yani bu trafikte gerçekten aralara girip
Şey nasıl? Ee, motor kablo koruması nasıl?
wow, bak bu <laughs> güzel bir detay yakalamışsın Hüseyin amcam. Buradan yan taraftan çarpmalara karşı böyle bir demir takmış buraya.
İsmet. Evet.
Bu demir ne demiri biliyor musun? Belli bir şey var mı?
O vites koruma demiri bütün şeylerde var.
Ha, vites koruma demirini sen kablo koruma olarak yaptın.
Evet.
Hmm, güzel bir şey yapmışsın Hüseyin amcam. Valla İsmet amcam kusura bakma, isim karışıyor.
İsmet, İsmet.
Ama biz de burada e, sahilde ufak bir tur yapıyorduk. Baktım İsmet amcayla zaten daha önceden irtibatımız vardı. Sahilde buluşmak istiyorduk.
Evet.
Bugüne kısmetmiş, denk geldik öyle. Gerçekten merak ettiğim bir cihazdı İsmet amcam. Valla tebrik ediyorum seni.
De değermiş değil mi?
Değer gerçekten.
Merak etmeye değermiş.
Yani merak, tahminimden çok daha yukarıda oldu. Açıkça onu söyleyeyim.
Evet.
Çünkü tahminimce daha hantal e, ve her tarafından takır tukur sesler gelen basit bir şey bekliyordum.
Basit, basit.
Ama işçiliğinin bu kadar kaliteli olduğunu tahmin etmiyordum açıkçası.
Evet.
Ya gerçekten sanki öyle profesyonel birisi yapmış gibi olmuş. Özenerek yapmışsın bunu, zaten uzun sürdü herhalde yapması.
Bak o, o boyaları falan da kendim yaptım.
Ya gerçekten
O siyahtı o jantlar falan. Bak bu mesela bak bu, bu siyahtı.
şu jantları gösterirsem bak buralardan yani dikkat etmeyince boyandığını anlamıyor insan.
Evet.
Ben ilk başta orijinali böyle sandım, değişikmiş dedim. Ama gayet başarılı olmuş. Hüseyin sen ne diyorsun?
Gayet gayet güzel olmuş. Hiç fark edilmiyor boyandığı bile.
Peki Hüseyin, ya bisiklet hakkında senin düşüncen nedir?
Ee, normalde bu bisikleti Speedlight'ın bir alt grubu olarak görüyordum ben ama e, bu şekilde çift motor olarak görünce e, gerçekten çok şaşırdım. Çok başarılı olmuş. Özellikle seriliği çok iyi.
Ya peki şuna, bunun fiyatı altı yedi bin lira civarında diye biliyorum, doğru mu hatırlıyorum?
Evet, evet.
altı yedi bin aslında on beş bin liraya yaptı ama yani işçiliği saymıyorum burada. İşçilik tabii önemli bir etken burada. Çünkü herkesin yapabileceği bir şey değil. on beş bin liraya böyle menzilli, böyle çevik bir şey çıkartmak ortaya gayet başarılı.
Yapılabilir.
Bildiğiniz motosiklet olmuş ya. yirmi beş kilometre hızla gidebilen bir motosiklet olmuş ve çok çevik. Hüseyin senden de ricam bir denesene.
Ben de bir test etmek istiyorum.
Arka tarafa doğru bir de test edersen. Burada mısırcı abilerimiz var.
Bak nasıl
Fırlıyor değil mi?
Lastik pati çekiyor.
<laughs> Baksana. Fırladı gitti.
diyor ya.
Oo, süper.
Sedat hocam nasıl bir şey ya bu?
Vallahi çok efsane bir şey olmuş ya. Ben bu bu kadar küçük bisikletten bu performansı hiç beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum ya. Ön tarafta lastikler ön teker pati çekti ya.
Demek ki küçüklüğünü aldamamak lazım.
Ve hani arkada üstünde ben varken pati çekti. İlginç. Gerçekten ilginç ya. Kalkışlara falan bizimkileri geçer ha. Ciddiyim geçer.
Geçer. Geçer çünkü e, çift motor desteği veriyor.
Çift motor. Hüseyin senden ilk görüşlerini almak istiyorum.
Gerçekten çok seri bir makine olmuş. Özellikle e, geçer.
Biz, bizimkileri geçer diyorum. Rahat geçer.
Bizimkilerin hız olarak, sürat olarak e, aşağı yukarı e, aynı hızı bundan alırız.
Aynı ama kalkışta falan bizimkileri geçer şey.
Manevraları çok güzel. Ben manevralarını çok beğendim.
Bayıldım ya.
Bir de dikkat ettim, bisiklet yolunda patiyle kalkıyor. İki lastik kayıyor yani. Bir anda yüke bindiği zaman.
Ben de ön taraf pati çektiydi.
Motor çok güçlü.
<laughs> Ben de ön taraf pati çektiydi de sen de arkada pati çektiyse gayet olmuş ya.
Hı hı. Evet.
Olmuş makine.
Olmuş.
<laughs> Vallahi
Gerçekten eline sağlık yapan.
İsmet amcam ellerine sağlık gerçekten. Adalara falan gidiyorsun.
Ben bununla, ben bununla tabii canım.
O yokuşları çıkabiliyorsun değil mi?
Ben bununla on beş gün uğraştım.
on beş gün.
Evet.
Ciddi bir işçilik ama emeğinin karşılığını gerçekten çok güzel almışsın.
Evet.
Seni tebrik ediyorum.
Sağ ol.
Vallahi arkadaşlar bunu yapabiliyorsanız, elinizden işçilik geliyorsa çok uygun bir maliyete böyle bir şey çıkıyor ortaya.
Valla benim hiç beklentim gibi olmadı. Açıkça söyleyeyim sana. Hiç beklediğim gibi olmadı.
Ama
Gerçekten çok başarılıymış ya.
yalnız ben bu, ben bu makineyi BİM'de görür görmez böyle yapacağımı hemen planlı yaptım orada.
Ee, ee, görür görmez aşık oldum diyorsun.
Hayır hayır. Yani bu, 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 bu duruma getireceğimi orada hemen plan yaptım.
Ee, kafada planı yaptım.
Hemen.
Valla.
Şimdi ne dedim biliyor musun? Bana dedim, e, şimdi ben evde benim e, kendi özel bir odam var.
Hı hı.
Orada YouTube'u çeken Android bir televizyon var.
Hı hı.
Ben orada devamlı bunları takip ediyorum.
Hı. Bizim videoları takip ediyorsun.
Devamlı. Hepsini, her şeyi, bütün dünyayı.
<laughs> Maşallah.
Şimdi bunun, bunların öyle bir modelleri var ki adam bunu katlıyor, katlıyor. Bilgisayar çantası gibi çantasına koyuyor. İş yerine geliyor.
Hı hı.
Masasının üstüne koyuyor.
Hı hı.
Çalışma masası var ya, çalışma masanın üstüne koyuyor.
Evet.
Orada duruyor bisiklet. Elektrikli bisiklet.
Valla seninki de katlanma hariç öyle olmuş aslında.
He. Ben yani aslında öyle öyle bir şey olsa onu tercih ederim bunun yerine.
Ama onlarda da onlarda da menzil sıkıntısı oluyor.
Ne kadar ufak olursa. Evet.
Onlarda da on beş yirmi kilometre menzilleri oluyor.
Ya ona göre de pil takarım ona ben.
İşte o zaman da katlanma özelliği gidiyor. Öyle bir şey de var.
Ya ben bulurum onu koyacak bir yer.
<laughs> Valla ama bence bu makine gerçekten şahit gayet şahane olmuş.
Benim işim o. Evet.
Valla neyse İsmet amcam, o zaman YouTube'dan bizi takip etmeye devam.
Tabii tabii tabii.
Yorumlara cevaplarını bekliyoruz.
Tamam.
Muhtemelen bir sürü arkadaş sorular soracaktır. Senden de cevaplarını rica ediyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey varsa bir yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Telegram'dan sorabilirsiniz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Mesela bak. Şimdi